Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de aralıkları seçme ile ilgili üyelerimizden Alparslan Kısaoğlu'nun bize ilettiği ilginç ve güzel bir yöntem var. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yöntem şöyle. Eğer burada bir aralığı seçeceksek fare ile bunu seçmek kolay. A1'e tıklayıp belirli bir noktaya kadar seçebiliriz. Farklı seçim yöntemleri olmakla birlikte geniş bir aralığı seçmek için ad kutusuna gelip örneğin A1 2 nokta üst üste B600 yazıp Enter'a bastığınızda o aralığın otomatik olarak seçildiğini görüyorsunuz. Tekrar etmek gerekirse seçmek istediğiniz aralık belli ise A2 2 nokta üst üste N100 aralığını seçmek istiyorsanız ad kutusuna bunu yazıp Enter'a bastığınızda bu aralığın otomatik olarak seçildiğini görürsünüz. Benzer şekilde A2 2 nokta üst üste B10 aralığını seçelim. Noktalı virgül. B30 ya da B5 2 nokta üst üste C40 aralığını seçelim. Bakın iki aralığı yazdım. Noktalı virgül koyduğumda bakın aralığın seçildiğini rahatlıkla görebiliriz. Bunu tekrar edeyim. A2'den C10'a kadar olan aralığı seçelim. Noktalı virgül. D5'ten örneğin F50'ye kadar olan aralığı seçelim. Ad kutusuna bunları yazıp Enter'a bastığınızda bakın aralıkların klavyeden hızlı bir şekilde seçildiğini görürsünüz.